Merhaba oyun severler. Bugün yeni iki tane promosyon kodu geldi. Onları size söyleyeceğim. Beraber onları alalım. Promosyon kodlarını şimdi size söyleyeceğim. Kaçmadan etmeden, kaybolmadan hemen alalım. Yapıştıralım. Önce biliyorsunuz promosyonları yazmak için hesap kimliğimizi kopyalamamız gerekiyor. Sonra yazacağız. Evet, ilk kodumuz, hemen şuradan kodu girelim. Tabi biliyorsunuz büyük harflerle yazmamız gerekiyor. Ben birini aldım zaten. Ben size yine de göstereyim. 15 new state 15. İlk kodumuz bu arkadaşlar. Burada ne soruyor? Merdiven. İşaretleyelim merdivenleri. Tamamdır. <clears throat> Ben bunu kullandığım için zaten vermedi. Bunu yazarak kullanabilirsiniz. Diğer kodumuz da çok basit. Hiçbir şey yazmanıza bile gerek yok hatta. Buradan NewState 15 yazıp aynı şekilde kimliği kopyalayıp yapıştırıp trafik lambası diyor, işaretledik bakalım. Bunu bakalım almış mıyım hatırlamıyorum. Tabii ki bunu da almışım. Kodlarımız bunlar. İki tane toplamda ikisi 10 tavuk madalyası veriyor. İyi şanslar, umarım bir şeyler çıkartırsınız.